Ama hiç olmasa bakın şurada bir şey var. İhtilafa düşmeyiniz diyor. Yani şöyle. Evet, biliyoruz. Ta baştan. Bunlara çok Hoca Efendi riayet etti yani. Bütün İslami cemaatlere kucak açtı. Gitti, başta önderlerinin ellerini öptü. Saygı gösterdi. Bizleri gönderdi. Son dönem o kadar çok ki bu sefer her birinin hizmetini özel överek mektuplar yazdı. Gidelim, görüşelim, elimizden bir şey geliyorsa, bir ihtiyaçlar varsa yapalım. Bir yurt meselesi şunda bunda ihtilaf çıkmazsa haklı olduğumuz halde bırakın dedi, onlara kalsın. İhtilaf çıkarmayın. Sakın hiçbir gruptan adam çalmaya çalışmayın. Gelseler de kabul etmeyin yani. Aman bizim ittifaka ihtiyacımız var. Düşmanlıkları tetikleyecek şeylerden uzak durun. Bunları yaptı. Ha, onlar karşılık verdi vermedi ayrı mesele. Sadece bir kişiden diyor, çok seneler önce söylemişti. Süleyman Efendi Hazretlerinin damadı Kemal Kacar'dan bilmukabele biz de işte Fethullah evladımızın efendim bayramını tebrik ederiz diye. Bunu duymuştum. Daha sonra bir abimiz uyardı. Dedi ki şeyden de geldi. Mahmud Efendi'den de geldi. Kendi el yazısıyla hatta dedi kendisi yazdı. Gözleri de tam görmüyordu. Ondan sonra uğraştı. Güzel bir yazıyla yazdı. Getirdim. Hoca Efendi'ye verdim. Hoca Efendi hayret ne kadar güzel. Nasıl yazabildi? Hocam ben gördüm böyle noktaya nasıl koyacağım diye uğraşa uğraşa size çok sevgisi var. Efendim sizin de onları çok sevdiğinizi biliyor. Onun için getirin bir kağıt kalem dedi ve yazdı. Bak ikinci. Bunu da yeni duydum. Ben birkaç defa bu mevzuyu konuşunca sadece Süleyman Efendi Hazretlerinin damadı deyince bir arkadaşımız Kanada'dan aradı. Bak dedi, o sen eski duyduğundur. Son dönemlerdeyken dedi ben buna şahidim dedi. Hoca Efendi'nin selamlarını götürdüm, hürmetlerini götürdüm. Efendim belki de mektubunu götürdü, tam onu hatırlamıyorum. Ama o da yazdı dedi, ben başındaydım dedi. Onun için tavsiye ediyorum. İkincisi de var demek ki yani. Bunların dışında hiçbir şey yok. Ama buna rağmen biz kanalları açık tutmak zorundayız. Köprüleri atmamak zorundayız. İhtilafa götürecek her şeyden uzak durmak zorundayız. Biz inanıyoruz. Bir gün bu işler lehe dönecek. Her şey bitecek. Yani bir arkadaşımızın dediği gibi o bir türkü söylüyor. Ben de zaman zaman söylüyorum bunu. Onlara diyeceğiz ki kahveler pişti gel.
Köpükler taştı gel. Ey iyi gün dostları, kötü günler geçti gel. İnşallah bunların çok uzak olmadığı kanaatindeyiz. Allah bilir yani. Biz bu havada olmamız lazım. Ha, büyük zulümleri yapan, haksızlıklar yapan bile bile onlar da ahirette hesaplarını verecekler. Millet hakkını helal etmez. Milletin kendi şeyine kalmış yani. He, bu dünyada da doğru dürüst bir şey gelir. Bir mahkemeler kurulur. Burada da dünyada da çekeceklerini çekerler. Zulmetmiş. Ne yapalım yani? Hakkını helal edecekler var, etmeyecekler var. He, bazılarını eder, bazılarını etmez. Onlar da var. Yani. Ha, bu açıdan şunu da biliyorum yani. 4-5 sene önce Hoca Efendi'nin bir gece Mehmet Ali hocamıza, bizlere bir şey olarak şu anda çok aleyhimizde konuşan, o zaman da konuşuyorlardı, aynı şeyleri yapıyorlardı kişiler için ne olur? Yani bunlara dua edelim. Ahirette hesap vermek çok zor. Allah korusun cehennem çok zor. Allah döndürsün bu yanlışlarından. Hakikati göstersin. Bunu da biliyoruz. Hoca Efendi ne kadar şefkatli olduğunu da biliyoruz. Ama bir gün böyle yine aynı şeyleri söylüyordu. Oradan bir arkadaşımız, ismini vermeyeyim, ben hakkımı helal etmiyorum dedi. Ne yapalım dedi Hoca Efendi. Etmiyorsun. Seni zorlayamayız. Şimdi onun için bu mevzuda yani hiç zaten bir zarar olmamış gruplar var. Ha, seslerini çıkarmamışlar. Keşke çıkarsalardı yani. Bunlara karşı da dostluğumuz devam etmeli. İslami hizmetlerini elimizden geliyorsa, bir faydamız olacaksa her zaman için imkanımız varsa, ne istiyorlarsa verebilecek durumdaysa vermemiz lazım. Türkiye içinde, Türkiye dışında fark etmez yani.